İşte. Bu yardımdan geldi. Üşüdüğümüz için gittik. Sağ olsunlar aldık. Giydik neyse. Isınalım diye bir derdimizi cebimize attık. Bir cebinden çıkan kıyıp da yiyemedik bile. Kıyıp da yiyemedik. Daha duruyor. Öbür cebinden ne çıktı Nasıl bildiler? Nasıl üşüdüğümüzü? <laughs> Bir, iki, üç, dört. Kim yapar bunları? Kim yaptıysa yani. Bu cehenneme girer mi sizde? Bu Allah dostudur. Sizin milletimiz. Bu da yetmedi. <laughs> Elhamdülillah. Fedakar bir millet. Bu yetti mi? Yok bu da yetmedi. Daha elimi cebime atıyorum. Bu cebinden ne çıktı? Bunu da hiç kıyıp daha yiyemedim. <laughs> Çocuklarımdan onlara bile kıyıp veremedim. <laughs> ceketi bile giyemedim. O kadar. O da yetmedi. Diye cebinde ne var dersiz? Onda da bir firkete. Nasıl düşündüler? Bir yerleri söküldü bunu da onunla yamasınlar diye. Onu da mı düşündüler? Ne kadar güzel insanlar varmış bu dünyada. Ne kadar. Allah, Allah dostu.